Kur'ân'dan Damlalar, KİŞİDEKİ CİN, İBLİS, ŞEYTAN BOYUTU. Cin, iblis, şeytan diye varlıklar var mıdır? Yoksa bunlar kişinin kendinde ortaya çıkan vasıflar mıdır? Cinden iblis, iblisten şeytan doğması nedir? Şeytanın geldiği yer iblis, iblisin geldiği yerin cin olması açıklaması nedir? Kişinin cin boyutundan iblis boyutuna, iblis boyutundan şeytan boyutuna geçmesi nedir? Kişinin kendi özünü bilmemesi, yani kendi aslına ecnebi olması, yani kendi aslına yabancı olmasıyla kişinin düştüğü boyut cin boyutudur. Kendi aslını bilmemesiyle varlığın suret boyutunda kalması, yani varlığın toprak boyutunda kalması, yani varlığın dış yönünü görüp iç yönünü görememesiyle düştüğü boyut iblis boyutudur. Kişi iblis boyutunda kalmasıyla varlığın eşya boyutuna düşüp çirkin, güzel, zengin, fakir, inanan, inanmayan, zındık, kafir, cehennemlik gibi ayrımcılık, bölücülük içine düşmesiyle şeytanlık boyutu açığa çıkar. Mücadele Suresi 19. Bismillahirrahmanirrahim. Hizbu el şeytan, ela inne hizbu el şeytan. Sadakallahül azim. Şeytani hallerde kalan bölendir. Bölen ancak şeytani hallerde kalandır. Şimdi kişideki cin, iblis, şeytan boyutunu dikkatlice incelersek, cin boyutu. Kehf suresi 50. Bismillahirrahmanirrahim. İlla iblis kâne minel cinni. İblis cinlerdendi. Ancak varlığın dış yüzünde kalıp iç yüzünü göremeyen, tüm varlıktaki gücü anlayamayan ise teslim olmaktan kaçınır. O kendi asliyetini tanıyamayanlardandır. Cin kelimesi cim ve nun harfleri ile yazılır. Can kelimesi cim, elif, nun harfleriyle yazılır. Cim ve nun kelimelerinin arasında elif varsa can, cim ve nun kelimelerinin arasında elif yoksa cin.
Kelimeleri dikkatlice incelediğimizde anlıyoruz ki, kendi vücudunu tutan elifi, yani Allah şuurundan uzak olan kişi, cin boyutunda olan kişidir. Yani kendi aslına yabancı olan kişide cin hali hasıl olur. Can boyutunda olan kişi ise kendi vücudunu tutan can hakikati şuuruna ulaşan kişidir. Yani can boyutunda olan kişi kendi vücudunu ve cümle varlığın vücudunu tutanın Allah olduğunu idrak eden kişidir. Cin kelimesi kelime olarak yabancı, bilinmeyen, bilmeyen, tanımayan, örtülü, tanımlanamayan, kendindeki canın farkında olmayan, kendi aslını bilmeyen, Allah şuurundan uzak olan gibi anlamlara gelir. Can kelimesi ise can taşıyan, canlı, varlıktaki dalgalanmayı yapan, kendindeki canın farkında olan gibi anlamlara gelir. Cin kelimesinden gelen ecnebi kelimesi, yabancı, kendi aslına yabancı olan demektir. Hazreti Süleyman tapınağını cinlere yaptırmış demek, diğer ülkelerden gelen ecnebilere yani yabancılara yaptırmış demektir. İn misin, cin misin? Tanıdığım mısın, tanımadığım mısın anlamında kullanılan kelime buradan gelir. Zariyat 56. Cinne vel ins. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel inse illa li yabudun. Sadakallahül azim. Tanıdıklarınızı ve tanımadıklarınızı ancak beni bilsinler ve kulluklarını anlasınlar diye yarattım. Tevhid-i Kur'an meali. İşte dikkatlice incelediğimizde anlıyoruz ki, kişi eğer kendi aslına yabancı ise, yani kendi özünü bilmiyorsa, yani kendine şah damarından yakın olan Allah'ı bilmiyorsa, o kişinin boyutu cin boyutudur. İblis boyutu. Cin boyutunda kalan kişide iblislik hali açığa çıkar. Kur'an'ı dikkatlice incelediğimizde görüyoruz ki, 11 ayette geçen iblis dediğimiz boyut, varlığın suretinde kalıp, yani toprak boyutunda kalıp, toprağın özü olan canı göremeyendir. Yani teni görüp canı göremeyendir.
Sad Suresi 74. Bismillahirrahmanirrahim. İlla iblis istekbere ve kâne minel kâfirin. Sadakallahül azim. Ancak varlığın suretinde kalıp siretini göremeyen ise bir teslimiyet içinde olmaz. Kibirlilik içinde kalır ve hakikatleri görmemezlikten gelip örtenlerden olur. İblis, varlığın dış elbisesinde kalan, surette kalan, yani toprak boyutunda kalan, üflenen ruh boyutuna ulaşamayan demektir. Yani varlığa baktığında varlığın dış yüzünde kalan, varlığı tutan iç yüzündeki can idrakinden uzak olan demektir. Yani teni görüp canı göremeyen demektir. Tüm suret vücutlarını tutan Allah'tır. Eğer biz suretleri görür, suretleri tutan sireti göremezsek, yani toprağı görür, toprağın ardında olanı göremezsek, yani teni görüp canı göremezsek, bizde iblislik hali açığa çıkar. İşte iblis, varlığın dış elbise boyutunda kalan, yani varlığın toprak boyutunda kalan demektir. Bizden istenen, suretleri tutan gücü anlamak ve secde sırrına ermektir. İşte kişi varlığın toprak boyutunda kalırsa, o kişide iblislik hali açığa çıkar. Şeytanlık boyutu. İblislik halinde kalan kişi, varlığın eşya boyutunda kalmıştır. Eşya boyutunda kalan kişi de yavaş yavaş şeytanlık hali, yani zulüm hali oluşmaya başlar. Şeytanlık iblislikten doğar. Yani şeytanın doğduğu yer iblislik halidir. Varlığın eşya boyutunda kalan kişi artık varlığa iyi kötü, güzel çirkin, güçlü zayıf, düşük makam, yüksek makam, köle kral, zengin fakir gibi düşünceler içinde bakar. Bu bakış kişide ego, kibir, menfaat, makam, çıkar gibi hallere dönüşmeye başlar. Şeytan hep kendi çıkarı içinde, kendi egosu içinde olandır. Şeytan her hareketi kötülük içinde olandır.
Şeytan boyutunda kalan kişi, varlığın eşya boyutunda kalıp kendi şahsi menfaatleri için zulüm üreten kişidir. Şeytanlaşan kişi, makam, mevki, şan, şöhret, çıkar, zenginlik peşinde olur. Hep dünya menfaati, şahsi çıkar peşindedir. Şahsi çıkar için yakar, yıkar, parçalar, böler, öldürür, her şeyi yapar. Kibir içinde olur. O öyle bir kibirdir ki, kendi isteğine ulaşmak için yeri gelir tevazu içinde görünür, yeri gelir gözyaşı içinde görünür, yeri gelir karamsarlık içinde görünür, yeri gelir korkutur, yeri gelir yalanla sevindirir. Yeri gelir insanların inançlarını kullanır ve her zaman Allah adını kullanarak hareket eder. Çünkü masum insanların aldatıldığı alan din alanıdır. Hadid Suresi 14. Bismillahirrahmanirrahim. Ve gareykum bi Allah el garur. Sadakallahil azim. Meali, ve aldatıcılar sizi Allah ile aldattı. İşte şeytani hallerde olan kişi hep sinsilik içindedir. Hep kendi çıkarı için hareket eder, içi başka, dışı başkadır. Kısaca şeytani halde olan kişi hep kendi çıkarları için hareket eden, zulüm üreten kişidir. İşte Kur'an'ı dikkatlice incelediğimizde anlıyoruz ki, cin, iblis, şeytan kişideki, kişinin düştüğü boyutlardır, hallerdir. Cin, iblis, şeytan diye ayrı bir varlık yoktur. Cin, kişinin kendi aslına yabancı olması, Allah'ı bilememesidir. Cin halinde kalan kişi, varlığın geldiği özü bilmiyordur. Kendinin ve gördüğü varlığın özünü bilmiyordur. Cin halinde kalan kişi, kendindeki ve varlıktaki canın farkında değildir. Yani Allah şuurundan uzaktır. İblis boyutunda kalan kişi de, varlığın toprak boyutunda kalan kişidir. Varlığın suretinde kalıp siretini göremeyen kişidir. Yani teni görüp canı göremeyen demektir. Üflenen ruh şuurundan uzak olan kişidir.
İşte varlığın eşya boyutunda kalıp kendi şahsi menfaatleri için zulüm üreten kişi, şeytani hallere esir olan kişidir. Ve o kişi şeytanlık boyutunda kalır. İşte anlıyoruz ki cinlik de, iblislik de, şeytanlık da bizde. Eğer bu hallerimizi temizlersek, kendini bilme yoluna, Allah nedir sorusunun cevabını bulma yoluna, insan olma yoluna, İslam olma yoluna adım atmış oluruz. İnsan olan kişide zerre kadar zulüm açığa çıkmaz. Onun her anı rahmet, hizmet, sabır, tevekkül, secdedir. Secdedir. Secde.